Herkese selamlar. Galatasaray haberlerimizin yeni bölümüyle birlikteyiz. Haberlerimize geçmeden önce lütfen videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Ama şimdi Galatasaray'la devam edelim. Fanatik Galatasaray sayfasındaki başlıklara, haberlere bakalım. İç sayfadan devam edeceğiz. Aslan kendine geldi başlığını kullanmış gazete ekranlarınıza geldi şimdi. Dursun Özbek'ten sonra Metin Öztürk de Fenerbahçe ve Beşiktaş'ın açıklamalarına tepki gösterdi. Galatasaray tertemiz, adanın gözü Boey'de başlıkları var. Biz Aslan kendine geldi başlığındaki detaylara bakalım şimdi. Diğerlerini de aktaracağım sizlere detaylarda. Son iki maçta beş puan kaybeden Galatasaray'ın üzerindeki kara bulutlar taraftara açık gerçekleşen coşkulu idmanla birlikte dağıldı. Özellikle formdan düşen Oliveira, Mertens gibi yıldızların bu sevgi gösterisinden çok etkilendiği ve daha motive oldukları ifade edildi. E, Muslera'ya da tam destek var. Taraftara açık yapılan idmanda Galatasaray Başkanı Dursun Özbek'in bir süre Muslera ile sohbet etmesi de dikkatlerden kaçmadı. Son haftalarda yediği hatalı goller nedeniyle eleştirilen tecrübeli eldivene destek veren Özbek, "Sen bizim kaptanımızsın, dışarıda konuşulanlara kulak asma, biz sana sonuna kadar güveniyoruz. Seninle birlikte yine şampiyonluklar yaşayacağız, kupalar kaldıracağız" ifadelerini e, kullandı e, ve e, detaylarda buna yer vermiş gazete ve ayrı zamanda e, kadroda değişiklik rafa kalkabilir. Özellikle Karagümrük ve e, Beşiktaş e, maçlarında yaşanan puan kayıplarının ardından Okan Buruk'un kadroda değişikliğe gidebilir e, olasılığı ortaya çıkmıştı. Yorumlar yapılıyordu. Taraftarın desteği ve son haftaların formsuz isimleri de e, özellikle bu taraftara açık antrenmanla birlikte harekete geçtiler. Özellikle Oliveira ve Mertens'in tribünden gelen sıcak ilgi karşısında çok memnun kaldığı, forma için tekrar savaşmaya başladığı öğrenildi. Okan Buruk da takımda ortaya çıkan bu havadan dolayı mutlu. Başarılı çalıştırıcı ilk on birde yapmayı planladığı radikal değişiklikleri son haftalara ötelemeyi düşünüyor. Buruk'un kurmaylarıyla beraber kadro planlaması yeniden gözden geçireceği bildirildi. Adanın gözü Boey'de başlığına tekrar bakalım. Performansıyla bir süredir Avrupa kulüplerinin ilgisini çeken Sacha Boey konusunda beklenen oldu. İngiltere Premier Lig ekiplerinden Crystal Palace, sarı kırmızılı kulübe astronomik bir bedelle resmi teklif yapmaya hazırlanıyor. Rakam da şöyle, yirmi milyon avro civarında İngiliz kulübü bonservis bedelini gözden çıkarmış ama sarı kırmızılı takım da yirmi beş milyon avro istiyor demiş gazete.
T R T Spor ekranlarındaki Galatasaray gelişmeleri buraya kadardı. Biraz da gazetelere bakalım. Galatasaray'da yirmi milyonluk seferberlik.
Lider Galatasaray'da yönetim kesenin ağzını açtı. Sarı Kırmızılar kalan beş hafta için oyunculara adeta servet ödeyecek. Ezeli rakibi Fenerbahçe'nin önünde üç puanla liderlik koltuğuna oturan Galatasaray'da hedef kalan beş maçtan da galibiyetle ayrılmak. Yönetim önündeki dört maç için özel prim belirledi. Fenerbahçe derbisi için ise ayrıca bir rakam belirlenecek. Galatasaray, Fenerbahçe derbisine kadar oynayacağı dört maç için yirmi milyon liralık bir paket hazırladı. Her bir maç için beş milyon lira prim vermeyi vaat eden Sarı Kırmızı yönetim böylece oyuncuların motivasyonunu daha da yukarı çekmeyi planlıyor. Galatasaray pazartesi günü evinde Süper Lig'in iddialı ekiplerinden Başakşehir'le karşılaşacak. Sonrasında ise ligde kalma savaşı veren İstanbulspor ile deplasmanda mücadele edecek. Evinde Sivasspor ile karşılaşacak olan Cimbom bir sonraki hafta Ankaragücü deplasmanında kapışacak. Galatasaray sonrasında ise Fenerbahçe derbisiyle kapanışı yapacak. Yönetim ilk dört maça yirmi milyon lira vaat ederken Fenerbahçe derbisi için ise rakamı daha da yukarı çekmeyi planlıyor. Firmino Galatasaray'ın teklifini değerlendiriyor. Transfer çalışmalarını sürdüren Galatasaray'da flash gelişmeler yaşanmaya devam ediyor. İspanyol basında yer alan habere göre Galatasaray Firmino'yu kadrosuna katmak için uğraşıyor. Sözleşmesi sezon sonunda bitecek olan yıldız oyuncuya sarı kırmızılar dahil birçok kulübün teklif yaptığı belirtilirken oyuncunun değerlendirmelerde bulunduğu aktarıldı. Bonservis maliyetinin olmamasına rağmen oyuncunun Liverpool'dan aldığı yüksek maaş sebebiyle sarı kırmızıları zorlayacağı ifade edildi. Ayrıca Galatasaray'ın Brezilyalı oyuncuyu kadrosuna katmak için tüm şartları zorlayacağı da kaydedildi. Liverpool ile sözleşmesi sezon sonunda bitecek olan Firmino, İngiliz ekibiyle çıktığı üç yüz altmış maçta yüz dokuz gol ve yetmiş dokuz asist yaptı. Okan Buruk'tan rotasyon formülü. Takım içi rekabet azalınca yedeklerin motivasyonu düştü ve yıpranan ilk on bir önce Karagümrük'e sonra Beşiktaş'a toplam beş puan kaybetti. Derbide değişikliklerde geç kalan teknik direktör Okan Buruk, kulübede unuttuğu oyuncularını tekrar kazanmaya karar verdi. Başakşehir maçıyla birlikte ligin sonuna doğru kadroda ufak çaplı değişiklikler olacak. Sol beke Adekugbe yerine Leo Dubois geçecek. Dubois'un ilk on bire girmesiyle Abdülkerim ve Kerem dışında bir yerli daha ihtiyaç var. Berkan Kutlu ile Oliveira, Barış Alper ile Mertens arasında rekabet yaşanıyor. Kazımcan, Kaan Ayhan ve Yunus Akgün ise yerli diğer alternatifler. Adana Demirspor galibiyetini getiren Micho'yu de bu kritik virajda daha çok kullanacak. Okan Buruk yedek kulübesinin katkısını şampiyonluğun şifresi olarak görüyor. Ligde yedi maçta ilk on birde başlayan Barış Alper attığı üç golün ikisini kulübeden dahil olduğu maçlarda buldu.
Bu sezon ligde sadece Karagümrük maçında ilk on birde başlayan Zaniolo, kulübeden geldiği Kasımpaşa, Adana Demir ve Kayseri maçlarında birer gol buldu. Sağ bek olarak transfer edilen ancak Sacha Boey yükselişiyle sol bekte kullanan Dubois bu sezon sol bekte sahaya çıktı, on iki maçta bir gol atıp bir asist yaptı. Icardi de Başakşehir'e bileniyor. Galatasaray'ın Arjantin yıldızı Icardi bu sezon sarı kırmızılı formayla bambaşka bir performans ortaya koyuyor. Bu sezon Galatasaray forması altında on dokuz Süper Lig maçına çıkan otuz yaşındaki oyuncu on dört gol ve yedi asistlik katkı sağladı. Sarı kırmızılı takım şampiyonluk yarışındaki en kritik maçlardan birisine Başakşehir karşısına çıkacak. Icardi de bu maça özel olarak hazırlanıyor. Sarı kırmızılı kulüple şampiyon olmayı kafasına koyan Arjantinli yıldız, Nef Stadyumunda oynanacak mücadelede taraftarı önünde şov yapmak istiyor. Dursun Özbek'ten Muslera'ya tam destek. Taraftara açık yapılan idmanda Galatasaray Başkanı Dursun Özbek'in bir süre Fernando Muslera ile sohbet etmesi de dikkatlerden kaçmadı. Son haftalarda yediği hatalı goller nedeniyle eleştirilen tecrübeli eldivene destek veren Özbek, "Sen bizim kaptanımızsın. Dışarıda konuşulanlara kulak asma. Biz sana sonuna kadar güveniyoruz. Seninle birlikte yine şampiyonluklar yaşayacağız, kupaları kaldıracağız" ifadesini kullandı. Taraftarla yapılan idman Galatasaray'ı kendine getirdi. Galatasaray'da Başakşehir maçı öncesi takımda moralleri düzeltme adına yapılan taraftara açık antrenman organizasyonu etkisini çok kısa süre içerisinde gösterdi. Taraftarların idmanda yarattığı atmosfer ve oyunculara gösterdiği sevgi Florya'da son derece pozitif izler bırakmış durumda. Böylece Galatasaray'da Karagümrük ve Beşiktaş maçlarında kaybedilen beş puanla birlikte ortaya çıkan kara bulutlar da dağılmış oldu. Dostlarım, videomuz buraya kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.